Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size videolarımı nasıl montajladığımı anlatacağım. Arkadaşlar e, üç yüz kırk beş abone olmuşuz. üç yüz kırk beş aboneye üç yüz kırk beş kez teşekkür ederim. Öncelikle çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi şöyle hızlı bir şekilde anlatacağım. Çok hızlı bir şekilde anlatacağım hatta. Belki hızlı çekim bile yapabilirim, her neyse. Arkadaşlar şimdi ben buradan geliyorum abi. Kayda giriyorum. Sonrasında ise bir saniye şöyle ee, şöyle kapatayım. Bir türlü kapanmadı. Sonra arkadaşlar her neyse ben geliyorum burada kaydımı sonlandırıyorum. Ve arkadaşlar buradan bir tane videomu yüklüyorum. Mesela böyle yaptım abi. Geliyorum böyle e, oynatıyorum, bir bakıyorum videoya güzel mi kötü mü, neresi eksik neresi fazla diye. Bakıyorum, hani aklıma bir şey gelirse ekliyorum. Böyle yapıyorum. Mesela bazen audio effects'e mesela sesini kısmaya ihtiyacı duyuyorum. Çoğunlukla ben hep bunu kullanıyorum. Ya da bunu kullanıyorum. Yani hızlı çekim veya yavaş çekim için bunları fazla kullanmıyorum. Visual Effects'te de genellikle bunu, bunu bir de bunu kullanıyorum ama en fazla da bunu kullanıyorum. Bu arka silme, arka plan silmeye yarıyor. Çok güzel oluyor. Burada bunu neredeyse hiç kullanmıyorum. Burada ses kaydetmeye yarıyor. Çoğunlukla hep seslerimi ben buradan kaydediyorum. Burada zaten kursor, bu imleci belirtmek için yapılmış. Bunu çok fazla kullanıyorum. Acayip fazla kullanıyorum. Şu anda bakın size ne olarak görünüyor. Şöyle. Bakın mesela şu anda bir e, animasyon, bir animation, bir geçiş efekti veriyorum. Buna şu anda sıfırladım. Ve de her geçiş efektimde de bakın fark ettiyseniz şöyle bir ok çıkıyor. Bu oku kendim şöyle bir şekillendiriyorum. Mesela şöyle yapayım. Bakın. Şöyle küçültelim ekranı. Bakın bu böyle, böyle oluyor. Her neyse, şimdi Camtasia'yı baştan sona anlatmayacağım tabii ki. Sadece buradaki sekmelerden en çok kullandıklarımı falan söylüyorum. Burada bunu eskiden çok kullanıyordum, artık kullanmıyorum. Böyle transitions daha güzel oluyor. Annotations çok isimlerini okuyamıyorum, kusura bakmayın ama buradan işte A B C veya büyük A B C'yi falan kullanıyorum. Hani buradaki mesela hırsızları yıkar yazısını, ne bileyim Necati'yi sevmez yazısını, Karizma Berkan'ın imzasını almak için her şeyi yapar falan filan gibi hepsini bunu, bunlardan yapıyorum ve de animasyon ekliyorum. Burada ne bileyim mesela şöyle çizim falan kullanıyorum. Şöyle.
Şöyle bir ok çiziliyor kendiliğinden. Bu da gayet bir animasyon efekti ve de güzel. Hani başka bir efekt eklemek istediğimde hemen bunun yerine geliyorum, koyuyorum. Neyse böyle yani kısacasıyla. Sonra da diyorum şöyle share'a basıyorum. Local file'a basıyorum. Bunu M P dörde çeviriyorum. Şöyle çeviriyorum. Ve M P dörde de çevrildikten sonra da izliyorum. Böyle.